Arkadaşlar merhaba, bu haftaki videoma hoş geldiniz. Bugün on beş Mart iki bin yirmi beş Cumartesi. Geçen hafta incelemiş olduğumuz fonları bu hafta tekrar inceleyeceğiz. Ee, geçen haftaki fonlara ek olarak bu hafta Z J B fonunu da inceleyeceğiz. Çünkü yorumlarda bir arkadaşımız Z J B fonunu da incelememizi istemişti. Onu da ekledik. Eğer sizin de incelememi istediğiniz fonlar varsa yorumlarda belirtirseniz önümüzdeki hafta o fonları da ekleriz. İnceleyeceğimiz ilk fon da Z J B fonu olsun. Gördüğünüz gibi Z J B fonu uzun zaman önce bir, e, yeşil ışık yakmış arkadaşlar. Ondan beri yükselişini devam ettiriyor. Herhangi bir bozulma emaresi de yok. Nizami şekilde yükselişini devam ettiriyor diyebiliriz buradan. Şimdi Ichimoku grafiğine de bakalım. Orada da bir yorum yapalım. Şimdi Ichimoku grafiğine baktığımızda arkadaşlar gayet o da güzel. Nizami şekilde yükselişini devam ettiriyor. Herhangi bir bozulma yok. Ee, gördüğünüz gibi lagging span fiyatın üzerinde, bulutun üzerinde. Fiyat zaten bulutun üzerinde. Herhangi bir olumsuz kesişme olmamış. Buradan, e, yükselişin devam ettiğini söyleyebiliriz. Şimdi size ben lineer regresyon grafiğini de göstermek istiyorum bu fonun. Şimdi lineer regresyon grafiği şu şekilde oluşmuş bir senede arkadaşlar. Gördüğünüz gibi, e, düzeltilmiş R karesi sıfır nokta seksen üç. Yani bu yükselişe güvenebiliriz. Şimdi buna göre gördüğünüz gibi bu regresyonu anlatmak istiyorum size. Yeşil bölge, e, aşırı satılmış. Yani aslında alınabilecek yerler bu yeşil bölgeler olmalı. Bu kırmızı bölge de fiyatın aşırı, e, al-, alımda olduğunu, yani şiştiğini gösteriyor arkadaşlar. Şimdi bakın gördüğünüz gibi bir senelik lineer regresyon grafiğinde onun da dışına çıkmış. Yani bu şu an aşırı pahalı olabilir. Fakat yükselişini nizami şekilde sürdürüyor. Şu an için satmayı gerektirecek bir durum yok. Fakat, e, takipte kalmanızda fayda var. Bu fonun yatırımcı sayısı grafiğine de bakmak istiyorum arkadaşlar. Bakın aslında yükselişin bir sebebi de bu. Gördüğünüz gibi yirmi yedi Ocak'ta üç bin doksan altı olan yatırımcı sayısı şu an için on iki bin beş yüz on üç kişiye çıkmış. Yani dört katından biraz fazlaya çıkmış. Bu da fonun yükselmesine neden olmuş. Fon aktif değerine de bakalım. Şimdi fon aktif değerini görüyorsunuz. Yatırımcılar, e, alım yaptıkça fon aktif değeri de nizami şekilde artmış. Fon aktif değeri de şu an için arkadaşlar on yedi nokta yedi milyar T L olmuş. Yani bu fon akın akın, e, bu fon alınmış diyebiliriz. Halen de alınmaya devam ediyor. Aslında dikkat etmek gereken yer aslında bunlar olabilir. Ee, bu alımların düştüğü, yatırımcı sayısının azaldığı dönemi takip etmekte fayda var bu fon için. Sıradaki fonumuz A D P fonumuz. Birkaç haftadır takip ediyorduk. Ee, yeşil ışık yakmıştı. Yükselişini devam ettiriyor. Herhangi bir bozulma yok. Nizami şekilde yükseliyor diyebiliriz. Şimdi Ichimoku grafiğine de bakalım. Ichimoku grafiği geçen hafta, e, kesişme oldu demiştik burada. E, fiyat bulutun üzerinde. Lagging span da hem fiyatın, e, hem de bulutun üzerinde demiştik. E, aynı şekilde yükselişini devam ettirmiş gördüğünüz gibi arkadaşlar. Gayet güzel bunun durumu.
Yatırımcı sayısına da bakalım. Yatırımcı sayısı şu an için, e, otuz üç bin beş yüz kırk üç kişi olmuş. Hafif bir yükseliş olmuş gördüğünüz gibi. Fon aktif değerine bakıyoruz. Onda da bir yükseliş var. E, şu an için dört nokta yedi milyar T L gibi fon büyüklüğü var. Sıradaki fonumuz A K üç kodlu fonumuz. O da, e, yeşil ışığı uzun zaman önce yakmıştı. Gördüğünüz gibi nizami şekilde yükselişini devam ettiriyor bu da. E, Ichimoku grafiğine de bakalım. Ichimoku grafiğinde de kesişme olduğunu geçen hafta söylemiştik. E, aynı şekilde gördüğünüz gibi nizami şekilde yükseliş bir formasyonu gerçekleşmiş. Yükselişine devam ediyor diyebiliriz. Yatırımcı sayısına baktığımızda yatırımcı sayısı şu an yirmi üç bin yüz yirmi. Bunda da hafif bir yükseliş oluyor gibi. Fon aktif değerine bakıyoruz. Fon aktif değeri de yedi nokta dokuz milyar T L gibi bir fon aktif değerine sahipmiş. Fon aktif değeri de, fon büyüklüğü de yükseliyor diyebiliriz. Şimdi de H V Z kodlu fonumuzu inceleyelim. Geçen hafta yeşil ışık yaktı demiştik. Gördüğünüz gibi yeşilleri koymaya devam etmiş. Yani yükselişine devam etmiş. Ee, Ichimoku grafiğine de bakalım. Ichimoku grafiğinde gördüğünüz gibi arkadaşlar kesişme gerçekleşmiş. Fiyat bulutun üstünde, e, lagging span hem bulutun hem de fiyatın üzerinde, e, nizami bir yükseliş formasyonu oluşmuş diyebiliriz. Yatırımcı sayısına bakarsak yatırımcı sayısı üç bin sekiz yüz on sekiz kişiymiş en son. Fon aktif değerine bakıyoruz. Fon aktif değeri de üç yüz yirmi altı milyon T L gibi bir büyüklüğe sahipmiş. Sıradaki fonumuz G O H kodlu fonumuz. Gördüğünüz gibi bandın altında yeşil ışığı yakmış, bir yükselişe geçtiğini söylemiş. Ichimoku grafiğine de bakalım. Ichimoku grafiğine baktığımızda arkadaşlar lagging span bulutun üzerinde, fiyatın üzerinde. Fiyat da bulutun üstüne atmış kendini. Burada da bir kesişme gerçekleşmiş. Ichimoku grafiğine göre yükselişin başında diyebiliriz. Şimdi yatırımcı sayısına da bakalım. Yatırımcı sayısı en son on bir bin beş yüz seksen yedi kişiymiş. Fon aktif değerine baktığımızda fon aktif değeri de altı yüz seksen sekiz milyon T L civarında bir büyüklüğe sahipmiş. Sıradaki fonumuz YAS kodlu fonumuz. YAS kodlu fonumuz gördüğünüz gibi yeşil ışık yakmıştı. Kuvvetli yükselişe devam ediyor görünüyor şu an. Bir de Ichimoku grafiğine bakalım. Ichimoku grafiğine baktığımız zaman gördüğünüz gibi lagging span bulutun ve fiyatın üzerinde. Fiyat bulutun üzerinde. Burada bir kesişme gerçekleşmiş. Nizami bir yükseliş formasyonu oluşmuş görünüyor. Yatırımcı sayısına bakarsak yatırımcı sayısı yüz yirmi altı bin dört yüz elli beş yatırımcısı varmış. Fon aktif değerine bakıyoruz. Fon aktif değeri de on iki nokta dört milyar T L gibi bir büyüklüğe sahipmiş. Sıradaki fonumuz T üç kodlu fonumuz. Ee, gördüğünüz gibi yeşil noktayı koymuştu. Yeşil noktalar devam etmiş. Yani yükselişine devam etmiş. Ee, Ichimoku grafiğine de bakalım. Ichimoku grafiğine baktığımız zaman arkadaşlar kesişme gerçekleşmişti. Fiyat e, bulutun üzerinde, lagging span hem fiyatın hem bulutun üzerinde çok güzel bir e, yükseliş formasyonu oluşmuş gibi görünüyor. Yatırımcı sayısına bakıyoruz. Yatırımcı sayısı otuz altı bin dokuz yüz kırk yedi yatırımcısı varmış en son. Fon aktif değerine baktığımızda da fon aktif değeri e, üç nokta altı milyar T L gibi bir büyüklüğe sahipmiş.
Sıradaki fonumuz S A S kodlu fonumuz. S A S kodlu fonumuz da altta yeşil ışık yakmıştı arkadaşlar. Ee, nizami şekilde yükselişine devam ediyor şu an. Ichimoku grafiğine de bakalım. Ichimoku grafiği gördüğünüz gibi arkadaşlar, e, kesişme gerçekleşmiş. Fiyat bulutun üzerinde. E, lagging span hem fiyatın hem de bulutun üzerinde. Gayet güzel bir yükseliş formasyonu oluşmuş görünüyor. Yatırımcı sayısına bakalım. Yatırımcı sayısı, e, seksen bir bin yüz dokuz kişiymiş en son. Fon aktif değerine baktığımızda fon aktif değeri de iki nokta üç milyar T L gibi bir büyüklüğe sahipmiş en son. Sıradaki fonumuz T T E kodlu fonumuz. Altta yeşil ışık yakmıştı. Ee, ondan beridir sert yükselişine devam ediyor. Ichimoku grafiğine de bakalım. Ichimoku grafiğine baktığımız zaman yükseliş formasyonunun devam ettiğini görüyoruz. Herhangi bir bozulma yok şu an. T T E fonun yatırımcı sayısına bakıyoruz. Yatırımcı sayısı da en son elli yedi bin altı yüz seksen bir yatırımcısı varmış. Fon aktif değerine baktığımızda fon aktif değeri de şu an iki nokta iki milyar T L büyüklüğe sahip bir fonmuş. Sıradaki fonumuz A F A kodlu fonumuz. A F A kodlu fonumuz, e, kırmızı ışık yaktı demiştik. Ondan beri nizami şekilde düşüşünü devam ettiriyor. Ichimoku bulutundan da kontrol edelim. Gördüğünüz gibi kesişme gerçekleşmiş düşüş yönünde. Fiyat bulutun altında. Lagging span hem fiyatın hem bulutun altında. E, bu nizami bir şekilde düşüş trendine girmiş görünüyor. Yatırımcı sayısına bakalım. Yatırımcı sayısı da altmış iki bin iki yüz yetmiş sekizmiş en son. Fon aktif değerine baktığımızda, e, dört mil-, yaklaşık dört milyarlık bir fon büyüklüğüne sahipmiş. Sıradaki fonumuz A F V kodlu fonumuz. E, uzun zaman önce yeşil ışık yakmıştı. Yeşil ışığı yakarak devam ediyor. Şu an için bir bozulma olmasa da bir yorulma var gibi ama, e, şu an için satmayı gerektirecek bir durum yok gibi görünüyor. Ichimoku grafiğine de bakalım. Ichimoku grafiği de gördüğünüz gibi arkadaşlar herhangi bir bozulma yok. E, bulutta herhangi bir kesişme yok. E, lagging span fiyatın altına inmemiş. Şu an için satmayı gerektirecek bir durum yok gibi görünüyor Ichimoku bulutuna göre de. Yatırımcı sayısına bakıyoruz. Yatırımcı sayısı biraz yükseliyor son zamanlarda gördüğünüz gibi. En son on sekiz bin yedi yüz yetmiş yatırımcısı varmış. Fon aktif değeri de gördüğünüz gibi yedi yüz on üç milyon T L, e, büyüklüğe sahipmiş. Onda da bir yükseliş görülüyor. Gözle görülür bir yükseliş var diyebiliriz. Sıradaki fonumuz T M G kodlu fonumuz. E, yukarıda gördüğünüz gibi kırmızı ışık yakmıştı. Kırmızı ışık yakmaya devam ediyor. Düşüşüne devam ediyor. E, Ichimoku grafiğini de kontrol edelim. Ichimoku grafiğinin kötü olduğunu geçen hafta söylemiştik. E, gördüğünüz gibi bulutun altında her şey. E, kesişme de gerçekleşmiş. E, düşüş trendi devam ediyor diyebiliriz. Yatırımcı sayısına bakalım. Yatırımcı sayısı, e, kırk iki bin yedi yüz on yatırımcısı varmış en son. Fon aktif değeri de gördüğünüz gibi düşüşüne devam ediyor. En son üç nokta yedi milyar T L büyüklüğe sahipmiş.
Sıradaki fonumuz e, A F O kodlu fonumuz. Geçen hafta kırmızı ışık yakmıştı. Bu hafta yeşile döndü. E, Ichimoku grafiğini de kontrol edelim. Gördüğünüz gibi geçen hafta Ichimoku grafiğini kontrol ettiğimizde satmayı gerektirecek bir durum yok demiştik. Herhangi bir bozulma yok demiştik. E, bir düşüş yüzünden kırmızı yakmıştı e, ilk grafiğimizde. Şimdi tekrardan yükselmeye çalışıyor. Herhangi bir bozulma bu hafta da yok. E, satmayı gerektirecek bir durum yok e, uzun süredir elinde tutanlar için. Takip etmekte fayda var bunu. Yatırımcı sayısına bakıyoruz. E, yetmiş altı bin yüz on sekiz yatırımcı olduğunu görüyoruz en son. Fon aktif değerine baktığımızda da dokuz nokta sekiz milyar T L'lik bir fon büyüklüğüne sahipmiş yaklaşık olarak. Sıradaki fonumuz Y Z G kodlu fonumuz. E, altta yeşil yakıp yükselişine devam ediyor görünüyor. Ichimoku grafiğini de kontrol edelim. Geçen hafta Ichimoku grafiğinde herhangi bir bozulma olmadığını söylemiştik. Gördüğünüz gibi e, nizami şekilde yükselişine devam ediyor gibi görünüyor. Yatırımcı sayısına da bakalım. Yatırımcı sayısı kırk üç bin yüz altmış dört yatırımcı varmış. Fon aktif değeri de e, dört, yaklaşık dört milyar T L'lik bir fon büyüklüğüne sahipmiş. Şimdi de Z C N kodlu fonu inceleyeceğiz. Geçen hafta kırmızı yakmıştı. Şimdi bu hafta da yeşil yaktı. E, bir yükseliş olacağını söylüyor. Ichimoku grafiğine de bakalım. Ichimoku grafiği zaten e, hiçbir zaman için bozulmamıştı. Bir düşüşler olmuştu fakat yani bir oynaklık vardı ama e, herhangi bir bozulma yoktu. E, yükselişine devam ediyor görünüyor. Takip etmekte fayda var. Yatırımcı sayısına bakmak istiyorum. Yatırımcı sayısı da e, düzenli şekilde düşüyormuş bu fonun. E, beş bin altı yüz yetmiş sekiz yatırımcısı olduğu görünüyor en son. Fon aktif değerine bakarsak fon aktif değeri de e, yaklaşık üç yüz otuz bir milyon T L'lik bir fon büyüklüğüne sahipmiş bu fon. Z C N kodlu fonumuz incelediğimiz son fondu. Buraya kadar izleyen herkese çok teşekkür ederim. Eğer videolarımı beğeniyorsanız abone olmanızı rica ediyorum. Sizlerin de incelememi istediğiniz fonlar varsa yorumlarda belirtirseniz önümüzdeki haftaki videoya onları da dahil edeceğim. Hepinize bol kazançlar dilerim.